Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün uzun zaman sonra yeniden Singed oynayacağım.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
O ne diyor ya? Hayda.
Tamam, anlıyorum.
Ez nedir ya öyle?
Bu nasıl bir tat bıraktı?
Anam bu ne? İçine mi doğdu la senin burada olacağı? Abi Ez ortaya gitti ya.
Sallamak ya da sallamamak.
Şimdi buna stack kastırmamak lazım. Normalde bir ve birde biz çok rahat alır yani.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Böyle oraya yığarsam eğer minyonları aslında benim böyle itmemem lazım ya çok.
Biraz
Niye itiyorsam artık. Şöyle çekil canım sen. İtmeyip
neredeyse hazır.
ne edeceğim? Bunun kule altını çekersem anca alırım. Yoksa zor. Manam da bitti zaten.
Alt kule saldırı altında.
Vallahi sağlam vuruyor ha.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
Tamam, anlıyorum.
Çekil.
Şimdi benim
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Sallamak ya da sallamamak.
Başla.
şunun eriklerini yiyebilir miyim acaba ya? O mu yiyecek? Yeme la.
Buradayım.
Neyse. Ben de erik, eriklerimi yiyeyim. Şöyle. Ez, Ezreal ne yapıyor ya öyle?
Neredeyse hazır.
Biraz yoklayalım onu da. Ben çok girdim. Direkt şu anda. Bu ne yapıyor? Gel.
Sallamak ya da sallamamak.
Neyse. Ben bir base atacağım. Hem manam daha çabuk dolsun diye eşya alacağım.
Neredeyse hazır.
Ee, bakalım ne yapacağız.
Geri çekil.
Kule altına çekmem lazım onun. Ben de tek tek vuracağım.
Alt kule saldırı altında.
Minyonlar aynen.
Karıştır, karıştır, karıştır.
O ne lan öyle?
Takımından biri katledildi.
Ama alma artık onu.
Rakip katledildi.
Heh. Biz de onu alsın. O bak abicim ya.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Orada ne dolanıyorsun sen?
Tamam, anlıyorum.
Ben de şöyle vuracağım. Hadi bakalım. Sen feed zaten belli. Başından belli de. Diyorum lan o.
Neredeyse hazır.
O zaman ben şunları iteyim.
Orta kule saldırı altında.
Çabucak. Anam o ne?
Sallamak ya da sallamamak.
O ne, kim geliyorum diyor. Ziggs geliyor. <laughs> Ya var ya. Aslında ben şunları da bir... Bu ne lan? İtsem. Sonrasında gidip asırlık sopayı alsam nasıl olur?
Ejder ortaya çıktı. Geri çekil.
Geri çekileceğim. Gideyim ben asırlık sopayı alayım.
Alt kule saldırı altında.
Şunları da iteyim minyonları varsa.
Geri çekil.
Tamam, hatta şunu da yiyeyim.
Tamam, anlıyorum. Neredeyse,
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Biraz daha itelim. Ez biraz bize sıkıntı yaratacak gibi ya.
neredeyse hazır.
Geliyor.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Geliyorum. Tehlike.
Şimdi ben bir base atsam, şu asırlık sopayı alsam, ejder'e gitsem nasıl olur?
Rakip katledildi.
Bu kuleyi veririm.
Takımından biri katledildi.
Aslında bir... Heh, bizimkiler de ölmeye başladı.
Takımından biri katledildi.
Abi Evelynn zaten son cana gidiyor hep. Şimdi oraya gitsem ejderi ver şey kuleyi vereceğiz. O yüzden ben biraz daha burada takılayım. Adam zaten gitmez çünkü stack kasıyor.
Aman vermiyor.
O da orada ejderi alıyor.
Sallamak ya da sallamamak.
Geliyorum. Başla.
Sallamak ya da
Ben bunu
Geliyorum.
sallamamak.
itmeyeceğim ya. Aynen gel.
Durdurulamıyor.
Yoldayım.
Ona stack kastırmayalım hiç değilse. Şöyle atalım. Heh. Bir vuralım şöyle.
Neredeyse hazır.
Geri çekil.
Kendine gelsin. Bak kuleden yiyor, görüyor musun?
Başla.
<laughs>
Alameti ortaya çıktı.
Hop. Hı. Ah, onu kaçırdık ya.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Şimdi şuradan ben canı yiyeyim.
Alt kule saldırı altında.
O da yiyip gelecek.
Neredeyse hazır.
Onun canına minnet şeydi ki. Oraya bırakmam benim. Şu alameti de bir totem bırakam.
Orta kule saldırı altında.
Heh. Bu base attı galiba.
Yoldayım.
Ben hemen şunları iteyim. Ben de base atayım.
Sallamak ya da sallamamak.
Heh, geldi. Ne aldı? Üçlü. Üçlü bitirmiş onu. Evet. Alameti var saldırır.
Neredeyse hazır.
Şöyle bir koşalım. Adam lan ne ki?
Kule saldırı altında.
Heh.
Salla.
Güzel. Sen de gel. Gel gel gel. Şunu tutamıyor mu ya burada? Kule arkası. <laughs>
Tamam, anlıyorum.
Takımından biri katledildi.
Şimdi burası böyle oldu, olmuşken ben bir base atayım. Atamadım.
Neredeyse hazır.
Atayım, eşyalarımı alayım, geri geleyim.
Destan yazdı.
Abi Fizz'de var ya harbiden de yalnız yani helal olsun.
Yoldayım.
Başla. Geliyor, geliyorum, geliyorum.
Ben de geliyorum. Hızlı bir şekilde. Ama o kaçar.
Geri çek, geliyorum.
Peki alamete saldırsak. Oo, bayağı bir şey.
Tamam, anlıyorum.
Şunu bir arkaya atalım. Şöyle biraz canını alalım. Gel. Gel gel gel. Şöyle birisini yakalarsam affetmeyeceğim yani bu kez. Oo. Ziggs yetişti. Bak bak bekle bak. Al.
Neredeyse hazır.
Şimdi bizim canlar yine bitti.
Orta kule saldırı altında.
Ben bir lane'e gideyim. Şuradan minyonları itip
Geri çek, geri çekil.
Tamam, anlıyorum.
Nasus'u da buraya çekeyim ben. O da ejder'e gitmesin. Giderse kulesini alırım.
Orta kule saldırı altında.
Sallamak ya da sallamamak.
Yalnız onlar burada mı acaba ya?
Sallamak ya da sallamamak.
Geri çekil.
Yok. Burada. Tamam. Şimdi ben asırlık sopayı aldığım için artık çok da manam bitmez yani.
Başla.
Neredeyse hazır.
Bu beni keser bu arada. Heh, gel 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 kuleye gel.
Destan yazdı.
Heh. Gel dolaş. Heh, şöyle bir dolaş.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Heh, çok güzel. Bak yani yaptığına bak ya.
Karıştır,
İkide iki.
Yuh yani.
salla.
Tamam nasılsın da.
Destan yazdı.
Nereye yavrum?
Takımından biri katledildi.
Yalnız ben de her şeye bastım ya.
Buraya kadar.
Hayaleti. Mayaleti. Ama yine de öldürdüm.
Rakip katledildi.
Kule öldürdü daha doğrusu.
Başla, başla, başla.
Başla.
Ejder'e saldır.
Tamam, anlıyorum.
Geliyorum.
Geliyorum.
Hepsi ölmüş. Ben niye gideyim ki? Onlar alır artık. Şu ortaya iteyim ben.
Orta kule saldırı altında.
Orta önemli.
Takımın ejderi katletti.
Biraz acıtacak.
Güzel.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Ejder gittiğine göre ortaya bırakıyorum. FİZZ gelsin alsın şurayı.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Ben de abi şu alışkanlık rün, rünlerden bazen bu hani yedi, yediğin zaman altın
Neredeyse
Orta kule saldırı altında.
olanından alıyorum. Alışkanlık tüm erikleri yiyorum. Altın gelsin diye.
Neredeyse hazır.
Geliyor, geliyorum.
Şöyle yine itmeyeyim ben de çok. Zaten de ben fit ben fit. Daha yürü git la.
Sallamak ya da sallamamak.
Yine şunları itelim. Ah be, çok fena gank yedi orada.
Orta kule saldırı altında.
FİZZ. Ben yetişir miyim oraya?
Orta kule saldırı altında. Kule yerle bir oldu. Alt kule saldırı
Neredeyse hazır.
Ben kuleye vurayım ya ya.
altında. Geri çek, geri çekil.
Kararsızlıklar çok kötü oluyor işte. Bari erikleri yiyeyim. Hı. Bayağı da canım gitti.
Orta kule saldırı altında katledildi.
Nasus gelirse.
Sallamak ya da sallamamak.
Abi dönsem mi? Nasus orada mı? Ben şu kuleyi alayım maya çalışayım.
Takımından biri katledildi.
Orada herhalde onlar kuleyle beraber indirirler. Ben bu kuleyi alayım.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Minyonları da öldüreyim, sonra gazlayayım gideyim.
Orta kule saldırı altında.
Geliyorum. Çok geciktim biliyorum. Nasus geliyor.
Orta kule saldırı altında.
Şöyle bir kaçalım. O gitsin oraya. Hiç değilse o kuleye doğru uğraşırken bizimkiler belki yapar diyeceğim de.
Takımından biri katledildi.
Ya, işte yani bilmiyorum.
Orta kule saldırı altında.
Bence kule almak da fena değil ilk zamanlarda.
Takımından biri katledildi. Kule yıkıldı.
Nasıl olsa ejderi de aldık ama bizim orta bayağı açıldı ya. Çok kötü oldu. Cidden çok kötü oldu.
Neredeyse hazır.
Aynen. Benim
Sallamak ya da sallamamak.
aslında burada durup biraz destek mi olsam, oraya mı gitsem? Vallahi bak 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 bak.
Üst kule saldırı altında.
Ah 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 herifleri. Şu beni dışarı atar mı ya?
Üst kule saldırı altında.
Şunu çeksem var ya. Bak hop.
Katledildi. Alt kule saldırı altında.
Şurada bassam ne olur? Ölür mü? Ah.
Alt kule saldırı altında.
Öl lan. Öyle.
Üst kule saldırı altında.
Hoppala. Gel. Sen öl bari. Birisi ölsün oğlum. Birisi ölsün artık lan.
Bir rakibi katlettin.
Heh. Abi o Lee Sin nasıl kaçtı elimden? Nasıl kaçtı? Şuna da bunu atalım.
Rakip katledildi.
Lee Sin nasıl kaçtı? Üçüncü skillim gelse ölmüştü zaten o.
Rakip katledildi.
Buradan devam mı etsek ya? Neyse.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Gidelim biraz ortaya.
Kuleye saldır.
Ne yaptılar onlar? üç dört üç falan. Şu ortayı açmamız lazım. Hiç değilse bir kule. Yoksa sıkıntı. Gerçekten. Ortada kule kalmadı yani.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hadi gel abi vur. Vur kuleye.
Seriye bağladı.
Lee Sin geliyor ama vur kuleye, sorun değil. Aha. Hop onu da öldürdük. Çok güzel.
Katledildi.
Tamam ben ka- lan kaçamadım. Heh. O da gitti. Süper.
Seriye bağladı.
Süper. Süper. Ben gider abi.
Neredeyse.
Kuleyi açın artık. Açın artık ya. Ha şöyle. Açın lo.
Karıştır, karıştır, salla, karıştır.
Abi ben var ya orada acayip hasar verdim bence.
Geri çekil.
Cidden acayip hasar verdim.
Ejder'e saldır.
Şimdi daha da hızlanacağım. Evet, kuleyi açın ondan sonra ejderi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geliyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum. Başla.
İşte hepimiz gidince adamlar da geliyor ya. Orada bir kişi sap, e, sataşsa onlara.
Sallamak ya da sallamamak.
Hop. Gel canım. Gel seni şöyle bir çekelim yavrum. Gel, nereye gidiyorsun? Ha, öyle öyle. Yok, kaçamazsın, zor yani.
Takımın ejderi katletti.
Bilmiyorum. Kaçabilir misin? No.
Rakip katledildi.
No baby. Burada sil Singed var. Gel. Gel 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 gel. Gel sen alam arkaya gel.
Neredeyse hazır.
Gidiyoruz mu lan? Oğlum beni bir anda yalnız bırakmayın öyle.
Abi o geri çekil. Şu ortadaki adama bizim yardım etmemiz lazım. Yoksa bizim işini şurada şöyle arkaya fırlatayım onu. Şurada bırakayım diyecekken Fizz'in balığına yem oldu yani. Yem oldu. Singed geri döndü. Oh, oh baby. Oh baby. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gel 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 şunu da al. Bak kuleye vur kuleye. Kuleye vur. Kuleye vur. Kuleye vur. Devam olmayalım. Güzel. Bizim kulemizi açtılar. Biz de açalım onların kulesini. Ben şunu var ya alayım şu arkaya. Attım arkaya. Tut lan. Tut lan. Onu artık tutarsın. Onu artık tutarsın. Tuttu. Ben şuradan kaçayım. Ha şu arka ne oldu? Heh, biz oraya gitsin. Hop atalım. Geri çekil tamam. Hasarımızı verdik, geri çekil. La geri çekil, ne yapıyorsun? Hop hop. Ah be, bu adam yardım etse biz öleceğiz ha. Az şimdi kaçayım abi. Şuradan bunu da alalım. Bu beni öldürür mü? Saldır canım buna. Lan şimdi geldim geldim şimdi. Gel. Gel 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 gel. Nereye kaçıyorsun? Lan nereye kaçıyorsun? Neyse benim de can az. Güçlendirilmiş Singed'den herkes kaçar. Böyle biline. Yalnız bu ne lan böyle? Heh. Zuppa. Zuppa oldu. Sağ kuleye gideyim ya. Bak görüyorsunuz değil mi? Artık mana falan bitmiyor. Şuradan bunu da alalım. Şu bir başla atalım. Şöyle şunu da vuralım. Kim var kim yok görürüz. Ha. Bu geldi. Manyak geldi ya. Kuleyi ben açarım yine de ya. Gelsin de açarım yani. Heh. Çok güzel oldu. Hop baba kaçar.
Salla karıştır.
Şöyle minyonları da giderek öldürek. Evet. Base'imizi atalım.
Neredeyse hazır.
Ebedi kuleyi alalım. Ve gelelim. Özlemişim Singed oynamayı gerçekten. Bu arada.
Yoldayım.
Ya şunu alsam nasıl olur?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bu da hız veriyor çünkü. Aynen. Yani. Güzel bir oyun çıkardık yani. Ben geldikten sonra bayağı takım toparlandı diye gibi hissediyorum.
Neredeyse hazır.
Bilemiyorum arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada abone de olun lütfen. Abi oraya gidilir mi tek başına ya?
Ya oğlum. Ha, kurtarabilir miyim lan ben bunu? Şöyle arkaya at. Bura bura. Oo, buraya var ya kim kurtarırız abi. Hadi lan öl lan. Öldü o. O da öldü. O da öldü. O da öldü. Siz gelmese benim şeye ölecekti o. Ee, gaza ölecekti o zaten. Ya orada ben var ya duygusallık yaptım. Evvelini kurtarıyor. Oha lan. Adamın <laughs> bizim verdiğimiz hasara bak. Ben orada ee, duygusallık yaptım biraz açıkçası.
Yerle bir oldu.
Şeyi e, Evelynn'i kurtarayım dedim de zaten kurtarılmayacağı belliydi. İlk kez ölmüş olduk. Neyse artık. on üç tane de asistimiz var. Bu oyunda böyleydi arkadaşlar. Keşke oraya gitmeyip ölmeseydim, sıfır ölüm. Çok güzel olurdu. Ama olsun. Singed videoları yeniden gelecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu arada bakalım neler yapmış. Ona da bir bakalım. Ne etmişiz? Şöyle devam et. Galibiyeti aldık. Bu şekilde bir şeyler yapmışız. Tamamdır arkadaşlar. Görüşmek üzere.